Elisur hazır mısın? Yüz nasıl yıkanır Elisur, gösterir misin?
Gösteriyor.
Yıka.
Sahilde gösterdi mi?
Burası Rize sahili arkadaşlar bu arada.
Burada gerçek hayat var. Survivor yok. Tamam.
Bura bizim işte Esenyurt. <laughs>
Balıktan sonra ne?
Bende var dayıcım, gel.
Hay hay hay. Yeter çok. Ha, su mu içecektin? Ya.
Kameramana saldırdılar. <laughs>
Versene. Bak şimdi sana ne yapacağım? Bu bir intikam. Gelin görümce intikamı. Görümcenin geline intikamı.
Hayır hayır hayır. Kız hep ıslattın kendini kızı ya.
Kamera.
Elisini sen mi ıslattın?
Şiddet var. Hayır kendisi.
Tamam. Tamam ya yeter.
Ama bu çok. Ya bitti daha bitti.
Bitirin suları. Özlem iç onu.
Hayır ben susarım, ben su içeceğim.
Ben de içeceğim, hadi bıraksana.
Yoksa bu iş bana batıyor.
Biraz daha.
Özlem.
Bir daha.
Sen mi istiyorsun? Çok az.
Hasta olur, hasta olur.
Biraz daha. Bir daha.
Elif Suru git Gizem'e dök. Gizem teyzene dök. Allah aşkına git babana dök.
Babana dök babana. Ne yapıyorsun?
Ya yarısı burada gitti.
Böyle at Elisuru, böyle böyle.
Oh.
Böyle.
Bana da ver su.
Haydi.
Su için.
Biraz daha.
Yeter yeter bitti.
Hadi bitti tamam.
Elif Suru, ne yaptık biz az önce?
Düzleştirmiştim ben.
İzleyicileri de satmaya çalışıyor. Burası da Rize Çayeli'nin Çaça Kafesi'nden manzara.
Ekrem tutmuş.
Elif Suru her zaman gibi şeyler gösteriyor.
Güzel.
Şöyle bir
İlk defa böyle kocaman.
minnoş bir güzel bir şehir Çayeli.
Yetmiyorsa
Gezmeye devam edeceğim. Mümkün olduğunca arkadaşlar size de göstermeye çalışacağım. Buradan şehrin her yerini görebiliyorsunuz diye buraya geldim. Şöyle zaten genelde bir çaylık var etrafta arkadaşlar. Boş yerliklerle çarpmışlar. Burada Eko var. Eko'ya selam. <laughs> İşte böyle bir yer. Eko beni izlersin YouTube'dan. <laughs> Selam arkadaşlar, Elis Duru ile beraber.
Elis Duru gel.
Elis Duru gel, video çekiyoruz.
Gel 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 gel.
Gel gel gel. Gel gel gel. Elis Duru burası neresi?
Şura. Şelaleyi göstermiyorsun o.
Dur seni kucağıma alayım, şelaleye bak.
Şelaleyi göster.
Hop. Ah.
Saati elinde.
Evet, bir şey olmaz. Her teyze yengene. Burası neresi Özlem, Elis Duru? İşte anlatmaya gerek yok, görüyoruz. <laughs>
Öyle değil, benim seni çekmem lazım.
Anlatmaya gerek yok da hayat.
Hayır, ben seni çekeceğim.
<laughs> Al çek.
Şimdi yap.
Arkadaşlar anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bakın. Şurada zipline var. Şurada var ama onu göremiyorsunuz. Biz bunlara bineceğiz.
Dur, etrafı gösterelim.
Binerken de onu videosu çekeceğim. Tatlış bir yerdeyiz. Burası Rize Şelale.
Şimdi şunlara bineceğiz.
Geliyorum, bekle. Tatlış bir yer. Ağaçlık.
Al topu.
Şelale tatlış.
Hadi gel.
Allah, kamerayı kapattım. Şöyle güzel. Bizimkiler gidiyor. Özlemciğim ne düşünüyorsun buraya hakkında?
Buralar çok güzel.
Buralar evet, evet sadece gezmeye.
Kesinlikle gelin. Ama gezmeye gelin. Tamam.
Biz Survivor moduna <laughs> açıp geldik.
Görüyorum başlıyor.
Survivor başlıyor. Çok tatlı şelale. Yani bu zipline, bahsettiğimiz zipline bu. Buradan arkadaşlar şu karşıdaki kırmızı alanı görüyor musunuz bilmiyorum ama görüyorsunuz. Oradan oraya kadar uçuyorsun.
Tamam mı?
Bu şelalenin bittiği yer.
Kimisi korku var. Hiç sevmeden gidiyor. Şu birinciye. Kimisi de aynı. İkincisi de o karşıya kulübe var ya. Kırmızı duvar.
İki kişi aynı biliyor yani.
Atlısı bile biliyor. Ha peş peşe gidebiliyor yani. Ha bazıları bebek kucağına da gidebiliyor.
Aynı anda.
Ona göre veriyorlar.
Peki Ekrem Bey, bu çok hızlı mı?
Bunları YouTube'a atacağız ona göre.
20-30 kilometre.
Yavaş yani.
Yani
Biz de şey hızlı gitmiyor.
Peki yaş kısıtlaması var mı? Gelecek olanlara ne demek istersin?
7 yaşından küçükler bilmesin, 60 yaşından büyükler de bilmesin. Kalp yetmezliği yok.
Nice hocam. <laughs>
Senin baban buraya mı diyordu buradan geçmeyin diye?
Aynen.
Bu niye geçmiyor ki?
Ya geçiyor da şimdi araba kalkacak da mesela düşer.
Arabadan dolayı. Dur sen de geri gel.
Arkadaşlar atlarım ha.
Yani yani.
Arkadaşlar
Oradan atıyor, oradan geliyor.
şöyle çok dağlık, güzel, tatlış bir mekan.
Ya çok güzel.
Dün akşam yine gösterdim bir video. Zeynep abla, sana dün akşam bir video gösterdim de bu dereydi ya.
Burada tatlış bir otel var. Bizim otelle işimiz yok. Biz buraya kahvaltıya geldik zaten.
Şuradan çekin. Ben şurayı diyordum.
Sinekler, çok fazla sinek var. Az önce bir tanesi ısırdı beni.
Daha fazla yaklaşma.
Sinek ilacı almadan buraya gelmeyin arkadaşlar. Sinekler çok fazla, inanılmaz çok sinek var. Ama gelip görmeniz gereken bir yer.
Babamın telefonlara resim oldu.
Ben size olabildiğince göstermeye çalışıyorum.
Şu köprüye inelim. Şuradan.
Biz burada gezmeye devam edeceğiz. Gözüme çarpan güzel yerler olursa size tekrar göstereceğim. Şimdilik görüşürüz.
Elleri çekin. Panorama çekim yapıyorum. Özlem bunları iyice asla senden alacağız.
Hayatım bakıyorum.
Özlem seni çok seviyorum. Hadi görüşürüz.
Saçlarına, orada o saçlarına. Sesin çıksın. Sesin çıksın, sesin.
Özlem seni çok seviyorum.
Ayaklarını yere bak. Ayaklarını yere bak.